Selam Sapsarı izleyicileri, bugün Call of Mobile'ın yeni bir bölümünde sizlerleyim. Bugün bana kolay lokması diyen bir takipçim ile, yani takipçim değil daha doğrusu bir insan ile V S atacağım ve şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman çok iyi oynuyorum, en iyisi benim, beni geçebilecek kimse yok diye bir şeyler söylemiyorum. Sadece oynadığım videoyu paylaşıp editleyip koyuyorum, bu kadar. Eğlencesine yapıyorum yani, çok gösterişli biri değilim yani, bunu söylemek istiyorum. Her neyse, hadi o zaman çok uzatmadan videoya geçelim.
Açıkçası bana böyle söyleyen birinin iyi oynamasını bekliyordum. İki kere öldürdü. Benim hatalarım yüzünden. Ama tebrik etmek istiyorum yine de. Eline koluna sağlık. Yani iyi oynamadığın için kötü bir şey demeyeceğim. Çünkü ben de çok iyi bir oyuncu değilim. Yolun açık olsun. Başka bir şey demeyeceğim. Her neyse, fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.